Ama aslı budur. Hukuk eşittir dindir yani. Şöyle bir hadis-i şerif okuyayım size. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderdiğinde Peygamberimiz ne buyuruyor? Sen ehli kitap olan bir kavmin yanına gidiyorsun. Onları bir olan Allah'a iman ve benim de Resulullah olduğuma şehadete davet et. Eğer kabul ederlerse onlara Allah'ın her gün ve gecede beş vakit namazı farz kıldığını bildir. Bunu da kabul ederlerse Allah'ın kendilerine zenginlerden alıp fakirlere vermek üzere zekatı farz kıldığını bildir. Bakın buraya kadar herkes aynı şeyi anlar. Neyi emretti? Allah'a ve peygambere iman etmek. İkincisi namazı kılmak. Üçüncüsü zekatı emret. Bunu da kabul ederlerse bakın şimdi ne diyor? Sakın mallarının en kıymetlilerini alma. Kur'an-ı Kerim'de hiç böyle bir şey geçmiyor. Resulullah ne yaptı burada? Bakın detaya indi. Hiç sormadan indi. Bazen sormadan iniyor detaya. Sakın mallarının en kıymetlilerini alma. En düşüklerini alma dedi mi? Demedi. Siz şimdi tabii şey düşünüyorsunuz. Altının her yerinde aynı kıymet ne fark eder? Koyun olarak düşünün bunu. yüz yirmi bir tane koyunun var. iki tane koyun zekat vereceksin. Veya kırk tane koyunun var. Bir tane. Hangisini vereceksin? Birisi daha üç aylık, birisi gelmiş iki yaşında kocaman dana gibi olmuş koyun. Hangisini zekat olarak vereceksin? Birisi ediyor otuz bin lira, birisi ediyor on iki bin lira. Şimdi bu detaya inilecek mi? Bazen Resulullah iniyor. Olur da gidersin sen hani para lazım diye gidersin. Malların en kıymetlisini zekat olarak alırsın. Yanlış yapma diye. Ne dedi Muaz bin Cebel'e? Mallarının kıymetlilerini alma. Bakın Resulullah da bazen ayetlerin dışında detaya inebiliyor. Yavaş yavaş usulü fıkıh neymiş ona gireceğiz.